Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Yengeç Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Yengeç Burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Evet arkadaşlar. Yıldız kartı, kupa üçlüsü, tılsım şövalyesi. Şimdi büyük bir şans, büyük bir bolluk, bereket sizi bekliyor arkadaşlar. İki şekilde okuyacağım çünkü ikisini de gösteriyor. Çok şanslı bir döneme gireceksiniz ve benim size naçizane bir önerim var. Bir yılbaşı bileti çekin. Bakın, bu başka bir alanda da olabilir ama şanslı bir dönem gördüğüm için böyle bir uyarıda bulundum. Ve çok sevineceğiniz durumlar yaşayacaksınız ve maddi olarak da çok sağlam bir yerde işe başlayacaksınız. Bu açılıma kim uyuyorsa gerçekten çok yakın bir zamanda maddi manevi rahat edecek. Diğer söylemek istediğim yorumsa yıldız kartı kadersel bağlardan, yıldızlara yazılmış aşktan da bahseder. Böyle bir aşkınız varsa buradan bir teklif var. Geç de olsa gelen bir kısmet geçmişten biri olabilir. Olmak zorunda değil. Hani geç olsun güç olmasın, böyle iyi bir insan gelirse olur dediğiniz biri de gelmiş olabilir. Ve bir e, aşk teklifinde bulunma var ve sağlam bir teklif ve bu teklif kabul edilmesi durumu burada gözüküyor. Ve bir kutlama var, eğlence var. Yani bir söz, nişan, evlilik de olabilir. İkisine de uyduğu için arkadaşlar ikisini de yorumlamak istedim. Evet. Aziz kartı, tılsım dokuzlusu ve araba kartı. Aziz kartında geleneksel yapıya uygun, yetişmiş ve e, böyle biri olabileceği gibi benim itibarım var, çevrem var diyen birinden de bahseder. Ve ülkeler arası, şehirler, hani ülkeler arası böyle e, nasıl diyeyim, dil, din gibi ayrımların olmasını istemem ama böyle farklı bir kültüre sahip bir kişiden de bahseder ve böyle farklı bir kültürden biriyle konuşmanız, görüşmeniz varsa buradaki kişi diyor ki benim e, kendi gelenek ve göreneklerime, hatta belki de diyor ki ikimizin de ortak buluşabileceği bir o gelenek ve göreneğe uygun. Çünkü burada gerçekten farklılıklar var. Sadece yaş farklılığı görmüyorum ben burada. Ülke farklılığı, sanki böyle dil, din, e, ülke farklılığı gibi bir şey gördüm. Onun için söylemek isterim. Ve ortak bir yerde karar alacaksınız ve geleneklere uygun bir e, beraberlik, bir evlilik olacak, bir bir aile olacaksınız. Kontrolü ele alacak bu kişi ve yoldan gelecek arkadaşlar. Uzak bir yola ya sizi götürüyor ya da uzaklardan gelecek. Evet. Kupa sekizlisi, kılıç kraliçesi, tılsım kralı. Burada alıp başınıza gitmişsiniz. O kadar çok üzülmüşsünüz, kalbiniz öyle kırılmış ki. Bütün emeklerinizi, hayallerinizi bırakıp arkanıza bile bakmadan gitmişsiniz. Çok fazla yanlış gördüm, çok sadakatsizlik gördüm, çok büyük hatalar yapıldı bana, çok yanlışlar yapıldı diyorsunuz ve bunu bir tılsım kralına söylüyorsunuz. O bana çok fazla yanlış yaptı. Gücü kuvveti yerindeydi ama o bana istese çok şey yapardı ama yapmadı. O beni hayal kırıklığına uğrattı. O benim kalbimi kırdı, o beni üzdü, incitti dediğiniz bir durum yaşamışsınız ve gitmişsiniz. Ve ona kılıcınızı çekerek soğuk enerjilere geçmişsiniz. Ben seni artık istemiyorum, istemiyorum, bitti gitti demişsiniz. İmparatoriçe, Tılsım Beşlisi ve Kılıç Dokuzlusu. İmparatoriçe kendi bolluğunda ve bereketinde biridir. Bir bakan bir daha bakar, hayran olası bir imparatoriçedir, güzeldir, endamlıdır. Herhangi bir özelliği illa fiziksel olması gerekmiyor ama insanları etkileyen çok cazibeli bir, bir tarafı olan bir imparatoriçeden bahsediyorum. Böyle birinden ayrılık olmuş ama onun bir imparatoriçe olduğunu ben geç anladım. Bir ayrılık yaşanmış. Şimdi burada imparatoriçe bazen anneyi de temsil ettiği için söylemek zorundayım. Bir boşanma durumu da olmuş olabilir ve burada bir ayrılıktan, bir boşanmadan da bahsediyor. Ve burada boşanmak ya da ayrılmak istediğiniz kişinin pişman olduğunu ve sonradan daha daha çok pişman olacağını da anlatıyor arkadaşlar.
Maddi manevi yokluğa düşecek bu kişi. Evet. Aşıklar kartı, değnek yedilisi, tılsım ikilisi. Aşıklar kartında iki kişinin birbirine olan aşkından bahseder ve aşkı anlatır. Bazen de seçim yapmayı anlatır arkadaşlar. Ve burada bakın sanki sistem devreye girmiş ve bir seçim yapıp gittiyse bu kişi, aşkı geride bırakıp paranın peşinde gittiyse, burada ilahi adalet devreye girmiş. Diyor ki paranın peşinden gittin ama o istediğini de elde edemiyorsun. Geriye dön bir bak, kimin kalbini kırdın, kimi üzdün. Buraya geri dönüp bakıp sizin için çabalaması ve mücadele etmesi gerektiği söyleniyor. Bu açılımı kendiniz için izliyorsanız, böyle bir şey yaptıysanız gidin ve aşık olduğunuz o insanı, geride bıraktığınız insanın kırılan kalbini onarın, bir helallik alın, bir şey olsun arkadaşlar. Sizin hiçbir işiniz rast gitmiyor. Dünya kartı, değnek üçlüsü, tılsım sekizlisi. Şimdi burada tılsım sekizlisinde çalışmak, emek vermek, artmak, çoğalmak istemek var ve kişinin elle yapılan bir yeteneğinin olabildiğinden de bahseder ve değnek üçlüsüyle diyor ki uzaklara bakıyorum, uzaklara gitmek istiyorum, uzaklardan haber bekliyorum diyor ve bakın dünya kartıyla ülkeler arası bir yere, belki şehirler arası bir yere ama burada çok uzaklara gideceğiniz ve orada çalışacağınız ve orada artacağınız, çoğalacağınız anlatılıyor. Uzaklara gideceksiniz. Değnek kraliçesi, değnek şövalyesi, değnek prensi. Şimdi buradaki değnek kraliçesi diyor ki benim istediğim gibi bana yaklaşırsan, Hani bu aşka, bu sevgiye sahip çıkarsanız, çünkü iki kişinin arasında büyük bir tutku var arkadaşlar. İki taraf da birbirini çok istiyor. Birbirine aşık ve çok fazla tutkuları olan iki kişi gördüm ve çok toy enerjilerde geziyorsun. Ciddi yaklaşacaksan yaklaş. Ciddi bir adım atıp bir başlangıç yapmak istiyorsan yap. Olmasa da olmasın demiş, gardını almış buradaki değnek kraliçesi. İmparator kartı tılsım ası ve kupa onlusu. İmparator kartında e, kibir, ego ve inat çok fazla vardır. Yönetmeyi seven, yönetilmeyi asla sevmeyen biri var. Ve burada diyor ki ben mutlu bir aileye yuva kurmak istiyorum ama bunu kurmadan önce de diyor benim sana çok iyi bir teklifte bulunmam lazım. Çünkü kupa onlusunu yaşayacak, beni mutlu edecek insan sensin, aradığım kişi sensin. Ben sana her türlü imkanı sunacağım. Seninle sadece mutlu olmak istiyorum diyor. Ve size böyle elle tutulur, gözle görünür bir teklif gelecek. Ya da böyle bir teklifte bulunacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ama böyle devlet kapısında çalışan biri olur. Belirli bir çevre tarafından tanınmış biri olabilir. Ama diyor ki ben seninle kupa onlusunu yaşamak istiyorum diyor. Maddi olarak güçlü, sözü geçen birinden bahsediyorum. Evet arkadaşlar, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.